Ee.
Evet kızlar, büyücüler her zaman düşmanımızdı. Ama bence umut var. İnsanlar yine perilere inanmaya başladı ve pozitif enerji yayılıyor.
Ve bu enerji bizi gittikçe daha da zayıflatıyor. Artık peri avcısı değiliz biz. Kara güçlerimizi reddetmeye başlıyoruz. Şu kara çembere gelince bakın, işte burada. Korkmayın. Bütün gücümüz bu çemberin içinde toplanıyor. Alın. Bu ancak sizinle iyi çıkabilir.
Morgana'ya verin. Böylece teslim olduğumuzu kanıtlamış olursunuz.
Peki onları ne yapacağız şimdi?
Bir soruya cevap istediğinde peri kitabına bakma zamanı gelmiş demektir. İşte bu.
Hı?
Adalet Perisi Sibylla. O bize yardım edebilir. Tirnen Og Adası'nda serbest kalmış ve şu anda İtalya'da. Adını taşıyan bir dağda mağarada yaşıyormuş.